Etsene. Kaldıramıyorum.
Dur ya bir şeye bak ya.
Zamane <laughs> zamane gençleri derler ya, telefon elinden düşmüyor derler. Zamane. <laughs>
Ne yapayım? <clears throat>
Allah sallanıyor.
Çıkacak mısınız siz yola?
Erdem Bey kamera hurigan atıyor şurada.
E hadi çıkın. Biz kahve içene kadar yolda oynayın. Ondan sonra da gideriz hadi.
Kızım yolcu artık. <laughs> Gidiyor.
Yolcu gideceğiz.
Biz kahvesini sonra içelim beraber. Ondan sonra evine gitsin.
Ay artık okul açılınca da şey
Bir zaman göremek. Ben de biraz köye gideyim bakayım da. Evden bana.
hafta sonları da anca bir günlüğüne gelirim. Çünkü cumartesi günleri de şeyi var.
Cumartesi. He ya.
Ek ders, etüt var.
He.
Cumartesi günleri de.
Cuma günü, cumartesi.
Mesela Alper etütten çıkar geliriz. Pazar günü döneriz. Bir günlüğüne de olsa öyle yaparız.
He, pazar günü akşama dönersiniz. Olur öyle. He.
Öyle yaparız.
Hele çocuklar biraz gitsin gelsin okula.
He.
Sıcaklarda acık.
He vallahi var ya sıcaklarda artık yürümeyi zor sunuyor.
Ha, serinler. Serinlediği zaman daha rahat gider gelirsiniz kızım.
Hmm.
Ya şuradan şuraya dolmuşa binsen olmaz dünya bir para.
Yok yok yok.
Her çocuğa 10 lira para alıyorlar.
Çok kısa mesafe, kısa mesafe. Yani dolmuşa bindiğimiz yerle annemi gelin yani burada ineceğim yer bir dakika sürüyor dolmuşla. Bir dakika biniyorsun, daha böyle oturayım yerleşim diyene kadar annemgile varıyorsun, buraya varıyorsun. Bir dakika, bir dakika içinde yani 10, 20, 30, 40 lira da vermek istemiyor insan.
He yok yok. He ya çok.
Niye vereyim? Elimiz ayağımız tutuyorken yürüyüş yapmak daha güzel.
Hala ben yürüyüş için buradan böyle mahsus yürüyerek gidiyorum. Gelirken biraz yokuş işte biraz yoruluyorum falan.
He.
Dolmuşa biniyorum. Dolmuşa da bindim benim şurada hemen iniyorum. 50-100 metre yok değil mi?
Yani.
Gidin kızım güle güle gidin. Çocuklarına bak, derslerine çalışsınlar. Ondan sonra hasta olmasınlar. Bakın onlara.
Tek gayemiz onları artık onlar için yaşıyoruz.
He. Evet.
Onları büyütmek, okutmak, güzel yerlere getirmek.
Ben bitirdim işte. Sizlerle de çok az uğraşmadım kızım ama.
İşte sıra bizlerde.
He. Kim geliyor?
Araba geçti.
Kimse gelmiyor. Araba geçiyor. Evimin arkası yok. Bizlerden bitti gayrı. Aman.
Dönüyor. Bir gün gelir biz de bitiririz. Bizim çocuklarımız başlarlar şeye. Çocuklarını okuturlar ya da görür müyüz bilmiyorum artık. Allah ömür verirse görürüz. <laughs> Günler çok çabuk geçiyor. Çok çabuk geçiyor günler vallahi. Sayılı gün derler ya.
Yorulduğumu bilmezdim.
Ee,
Bir zamana kadar elimizle yıkıyorduk zaten çamaşırları.
ee,
Bir gün akşama kadar yıkardık. Bir gün de çocuklarımız banyo yaptırırdık. He. Bir gün evimizi temizlerdik. Misafirsiz hiç kalmazdık.
öyle.
Ondan sonra öyle öyle geçti günlerimiz. Sonra sonra sizde bunu şeyden evvel merdaneliydi çamaşır makinemiz bizim.
Biliyorum ben onu hatırlıyorum canım, biliyorum.
He. Merdaneli aldık.
Bir gününü alırdı bir çamaşır.
Bir gün he, bir günümüzü alırdı.
Şimdi biz öyle mi makineye atıyoruz? Bir saat sonra veriyor elimize makine.
Bir gün akşama kadar alırdı. Çocuklar ki sanata da giderdi Mehmet abim.
Ee,
Ondan sonra İlham abim avukatlarla <laughs> çalışırdı o da. Ondan sonra sen daha ufaraktın. Okula giderdin. Akşama kadar bir günüme çamaşır makinesi alır. Ağzına verirsin. Ya oradan çıkarır ağzına verin merdanelinin.
biliyorum, hatırlıyorum.
Ondan sonra tekrar duruldan ha bayağı akşam olur. Ama bunu atı veriyor. Bir saat sonra çıkıyor seriyor şuraya. Hanımlık kolay oldu. <laughs>
<laughs> Şimdiki gelinler ne diyor? Böyle bir şey yapmışlar, komedi bir video yapmışlar. Şimdiki gelinler otomatik gelin. Otomatik gelin.
Hem de otomatik.
<laughs> Çamaşır makinesi otomatik, bulaşık makinesi çamaşırı koyuyorsun yıkıyor, bulaşığı koyuyorsun yıkıyor. Süpürge eskisi gibi elektrikli süpürgeyle çekiyorsun. Eskiden halı kilim çırpılırdı. Şimdi çırpılıyor mu? Yok.
Oy halılar küt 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 çırpardık bir şeye sererdi.
Süpürge çekiyor bütün pisliğini, tozunu.
Ama şimdi daha süpürge şey vuruveriyor.
İşte şimdi hanımlık kolay oldu deniyor.
Gerçekten çok kolay. Ama işte kolaylaştı da bizler yaşlandık artık.
Evet.
Bizler yaşlandık, ne kadar kolay olsa yapamıyorum. <clears throat> Yapamıyorum, ne kadar kolay olsa halim olmuyor. Ondan sonra işte sen gelsen biraz yapayım, yaptırayım. Ben biraz yavaş yavaş işte yapayım. Yemeğimi yapayım ya sen ona bak, ne yapayım, Allah büyük gerisi de.
Olduğu kadar.
He, bu kadar olsun. Bir de zamanda çok çalıştım. 5 sene çalıştım. 5 sene de deri diktim, deri. Deri dikerdik burada.
O da evde çalışmak. Onu yetiştireceğim diye evinin işini yapamıyorsun.
O da evde çalışmak. Oo, bir şey yapamaz.
Yeri geliyor yemeğini yarım yamalak yapıyorsun. Sırf onu zamanında vaktinde yetiştirebilmek için.
Deri çıktı, kestim. Onu bilen bilir.
He.
Makine kırç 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 akşama şeyi vardı onun. <clears throat> Ölçeceği böyle paketi vardı. Ondan böyleyden açan, öyleyden kesen, böyle kesen koyan. İşte hangisi parça eline ne kadar büyük gelirse, mesela el gibi ise onun ölçüsü vardı.
Ölçü ölçü kalıp kalıptı. He.
Ona göre keserdim.
He he.
Akşamaça keserdim. <clears throat> Ondan sonra da akşam da baban gelir düzerdi sıra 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 onu.
He kız babam işten gelirdi. Yorgun banyosunu yapardı. Yemeğini yerdi, otururdu. Bir leğen senin akşama kadar diktiklerine otururdu. Onları ölçü he kestiklerini pardon.
Kestiklerimi de düzlerdi.
Ölçü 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 onları eşe eşine ayırır düzerdi.
Ayırırdı. Düzlerdi.
Oturur akşamları da babam onu yapardı. Abim dikerdi.
Abin de gece biraz dikerdi. O çocuklar da okula da gidiyor.
He.
Dershaneye gidiyor aman.
Ne çağ ne hayat telaşı, aman çok zor günler geçirdik be bakma.
Akşamaça dikerdim.
Hiç kimsenin hayatı kolay değil. Hiç kimse hayatı kolay kazanmıyor yani.
Bir komşuya bir yere çıkamazdım.
Bu seviyeye gelindiyse kolay gelinmiyor.
Ya bir ara kalkıverirdim ben bu bulaşıkları yıkayıverirdim. Onları koyardım, akşam yemeğimi koyardım, gene oturdum başlardım kesmeye. Kes, kırç, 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 keserim, keserim, keserim. Haftada teker ederim onu. Plaka derler, plaka ederim.
He.
Ondan sonra kimden alıyorsam adam gelir, alır götürür. Tekrar bir çuval, bir haral gelir, haralla.
Bu giydiğimiz deri montlar var ya, deri montların ilk şey hali böyle annem gibi <laughs> ev hanımlarının elinden geçiyordu yani ilk parçaların kesilmesi.
He, onlar. Ekle ekle onlar hep, ekle ekle onlar var.
He.
Onları biz yapardık. Ondan sonra da gene ev telaşı işte. Köye gittim. Köyde tavuklarla işte uğraştık. Köy işiyle uğraştık. Bahçe yetiştirdik.
Diyorum yani bu seviyeye gelindiyse kolay gelinmedi.
Çok zor geldim, çok.
Kimseye böyle damdan şeyden gökten düşer gibi al sana denmedi yani emekle.
Yok.
Çok emek var. Hepimizin emeği var. Herkesin emeği var. Çok emek verildi bu seviyeye gelebilmek için.
Bahçe ektik, bahçeye sulamaya <clears throat> bidonlar var kocaman, arabanın arkasına koyardı, bağlardı çocuklar. Herif bağlardı. Biri motoru sürer, ben de arkada şeyle dolur dolur ağaçlara dökerdim. Doldur doldur ağaçlara hepsine 100, 100, 250 tane mi 300 tane mi ağacımız var. Hepsine doldur doldur dökerdik. O da bir hafta sürmez, kurur böyle.
Hmm.
Ya. Derken derken he, he, taşıma suyla yetiştirdik.
Taşıma suyla işte. Taşıma suyla yani.
Arabayı devirdik. <laughs> Sular geri döküldü.
<laughs> Çok rezilliklerle yani bahçe yapıldı ama çok rezillik çekildi.
Ha.
Çok emek verildi. Çok rezillik çekildi. Hiçbir şey kolay değil işte. Hiçbir şey kolay elde edilmiyor.
Şeyin devletin suyundan alıyorduk. Böyle motor aldık. Motoruna hortumu atıyor. Bir şeylere dolduruyor. Fıçılara. Onlardan da ağaçlara suluyorduk.
Arabayla böyle giderken motorla bir devrildi. Hem sular döküldü hem de biz de altında kalıyorduk. Allah'ım kurtardı. Ondan sonra o devlet suyu adamlara giden, bahçeye giden bize suyu vermiyor bu sefer. Gittik tabi başka yerlere su toplamaya gidiyor. Neler çektik, neler çektik.
He.
Allah'ım bugün ne şükür yarabbim. Ondan sonra böyle salma su geldi.
Çok şükür. Çok şükür.
Abinle giderlerdi haftada baban, abin üçü bir.
Hmm.
Sularlar gelirlerdi. O da su bayağı büyükmüş, baş gelemezlerdi. Çok güzeldi. Şimdi de boruları aldılar. Borularda hortum var böyle.
Hortum döşendi artık kolay.
Hortum düşen aç.
Gidiyorsun çeşmesini açıyorsun.
He,
Bütün koca bahçe sulanıyor.
ağaçlar damlaya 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 sulanıyor. Neler kolaylıklar çıktı görüyor musun?
Ee,
<laughs> İşte böyle böyle bahçe bağ yetiştirdik. Köye ev yaptık. İşte her sene.
köye ev yapılırken de gene öyle ha deyince mi yapıldı? Ne kadar
Nerede, nerede?
biz Bodrum'da çalışıyorduk İsmail'le. Biz de oradan gönderdik. Kazandığımızdan gönderdik.
Ha?
Annemgil burada, abim, babam hepsi bir emekle köydeki evi yaptırdılar.
Evet. Bir de ev yaptık. Ondan sonra oraya kuyu vurdurduk.
He,
Böyle yerin altından 25 metre yerin altından su çıkıyor. Böyle buz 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 gibi böyle. Onu yaptırdık. Çıkarttırdık. Ondan suluyorduk bir köyün evin oradaki bahçeye de ondan suladık bir zaman. O da elektrikli ya. Fazla geliyordu elektrik. Sonra bu devlet suları geldi.
he.
Ondan sulamaya başladık. Ama şimdi yine bir çalıştır onu buz gibi su akar çıkar. Tatlı.
Köydeki havuzu oradan dolduruyorsun.
Temiz ya.
He.
Devlet suları da temizdi de. O biraz barajlardan geldiği için onlar havuzda yani yıkanmazdı çocuklar yıkamazdık. Ama o bizim suyun çıkardı buz gibi ondan doldururduk havuzu.
Çok şükür bugünümüze. Zor günler geride kaldı. Allah'a şükür olsun. Emek verilerek, çaba sarf edilerek bu seviyeye gelindi. Öyle gökten zembille inmedi hiçbir şey.
Şeye. İşte tam ekmek yiyecek zaman ama yorulduk, halimiz kalmadı.
He.
Amcanız herif koyda gitti erkenden.
Allah rahmet eylesin.
İsmail gelsin de yemek yapacağım inşallah.
Hmm.
Hı. İsmail gelsin bir kurban keser gana dedi. Hemen dedim oğlum kesek. Yemek yapak. Canım.
Korku filmi mi Alper o? Onun müziği çalıyor.
Canımız için. Geçmişlerimiz canı için. Yapacağım inşallah.
Alper bir bak oğlum abin şey kardeşlerine.
Ha?
Ay, yola çıktılar ya git onlara bir bak.
He, aynen.
Allah'ım büyük, Allah'ım güzel günler göstersin.
O aynı zamanda. Bekle.
Kurban oldum Allah'ım. Güzel günler göstersin Rabbim.
Amin, amin cümlemize.
Cümlemize ya Rabbi.
Allah kimsenin de emeğini boşa sarf etme, yani boşa gitmesin.
Harcamaz. Amin. Amin.
Anneme de Allah uzun ömürler versin. Bütün büyüklerimize Rabbim uzun ömürler versin. Her zaman, her daim yanımızdalar, arkamızdalar. Destek oluyorlar, sağ olsunlar. Ne diyelim?
Buradalar.
Çocukların kitabını falan işte al.
Buradalar.
Heh. Yine veririm para kızım, yine veririm. Ne yapayım?
Sağ ol anne. Oğlum kardeşlerine bir bak hadi sen. Kardeşlerine bak gelsinler de hadi ben namazımı kılayım, babaannengile gidelim.